Herkese selamlar dostlarım. N B A'de yine bu gece iki karşılaşma oynanacak. Bu, bu iki karşılaşmayı sizlere ideal kupon olarak önereceğim. E, dün full çektik bildiğiniz gibi. üç gündür full gidiyoruz. Ee, özellikle New York Boston Celtics karşılaşmasına tek attık. İlk yarı iki maç sonucu bir sekiz kırk sekiz oranla. New York'un sürpriz yapabileceğini söylemiştim. Zaten ideal kuponumda da e, Boston Celtics ilk yarıyı kazanır vardı. Maçı da New York kazanır. Boston Celtics ilk yarıyı kazandı. İdeal kuponumuz da kazandı. Golden State Minnesota maçında da Golden State'in e, dokuz sayı fark yemeyeceğini söylemiştik. O da geldi. Kazanan dostlarımı tebrik ederim. Ayrıca arkadaşlar Telegram'da da ücretsiz olarak e, canlı bahisler paylaşıyorum. Bilginiz olsun. Bugün yine full çektik. Orada da canlı bahislerde çok güzel oranlar yakaladık. E, Telegram linkini de videonun yorum kısmına sabitleyeceğim. Linke tıklayıp e, Telegram'a gelebilirsiniz. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ta-, beni tanıyanlar tanıyor yani eskiler. E, ben yaklaşık iki yıldan fazladır e, YouTube'dayım. Ancak bir altı aylık süreçte yoktum. YouTube'da video yükleme sorunu vardı. Bu yüzden tüm videolar silinmişti. Ve altı yedi ay yoktum. Geri döndüm şimdi. E, bu yüzden videolar önerilmiyor. Sizlerden tek ricam videoya bir beğeni ve noktada olsa bir yorum bırakın ki videolar önerilsin. Şimdiden beğeni bırakan tüm dostlarıma teşekkür ediyorum. Dün beğeni bırakanlara da. Evet. sıfır iki çift sıfırda Cleveland Indiana karşılaşması. Cleveland maalesef bu seri boyunca sakatlıklarla boğuşuyor. Müthiş, normal sezonda müthiş değer. Ama bu seride bir gün Darius Garland sakatlandı. Sakat sakat oynuyor. Bir gün Evan Mobley sakatlandı. Bir gün Hunter sakatlandı. Şimdi de son maçta Donovan Mitchell sakatlandı. Oynayıp oynamayacağı maç saatinde belli olacak. Ki bence oynatacaklar. Çünkü başka çaresi yok. Son şansı üç bir gerideler seride. Kaybederlerse seri bitecek. Ama ne kadar e, etkili olabilecek. Önemli olan bu. Benim buradaki önerim bu serinin dört maçında da sizlere üst seçeneğini önermiştim. dört maçta da rahat kazandık. dörtte dört yaptım bu seride. Yine üst öneriyorum arkadaşlar. Toplam sayı iki yüz yirmi altı buçuk üst. İddiada güncel bir elli sekiz oranı var. E, bugün sürpriz bir tercihim yok. Dün ilk defa sürpriz paylaştık. Onu da bulduk arkadaşlar yüksek oranla. Bugün sürprizim yok. Direkt ideal kupon. Evet, geldik bir diğer karşılaşmamıza. sıfır dört otuzda Oklahoma City Thunder'la Denver Nuggets arasında oynanacak bir karşılaşma. O seride de tüm maçlarda Oklahoma City Thunder'ın ilk yarıları kazanacağını söyledim. Hepsini de doğru tahmin ettik arkadaşlar. Ee, yine Oklahoma City Thunder'ın burada da seride durum iki iki. Oklahoma e, bence şampiyonluğun en büyük favorisi. Hatta sizde şöyle bir şey sorayım. E, herkes bir yorum yapsın. Şampiyon kim olur? Oklahoma, Boston, e, Cleveland ya da diğer, diğerleri. Diğer yazarsanız diğer takımlardır. Oklahoma, Boston, Denver yoruma. E, bunlardan birini yazın arkadaşlar. Diğer yazarsanız da diğer takımlardan biri demektir. E, yorumlarınızı merak ediyorum. Benim şampiyonluk favorim Oklahoma City Thunder'dır.
Burada Denver Nuggets'a karşı atletik bir takım olmasının avantajını kullanarak yine maça etkili başlayacaktır. Hatta ilk yarıdan farkı açıp gidebilir. Düşüncem bu yönde arkadaşlar Oklahoma. Buradaki en temiz tercih bana göre ilk yarı bir maç sonucu bir, oranı biraz düşük ama ideali budur arkadaşlar. İlk yarı bir maç sonucu bir, iddiada güncel bir otuz bir oranı var. Ee, söylediğim gibi bu iki karşılaşma ideal kuponum, sürpriz bir tercihim yoktur bugün. Telegram linkini de, linkini de videonun yorum kısmına sabitleyeceğim. Linke tıklayın, gelin Telegram'a. Orada da e, her gün paylaşımlar yapıyoruz arkadaşlar. Hem yurt dışından oynayanlara hem de iddiadan oynayanlara bilginiz olsun. Özellikle Çin Kadınlar Basketbol Ligi'nde e, bugün keşfettiğim müthiş oranlar yakaladık. üç üzeri iki maçta, e, bir maçta yani üç üzeri oranlar. Çok acayip oranlar veriyor yani. E, onları paylaşmaya devam edeceğim orada. Ve videoya söylediğim gibi hepinizden bir beğeni desteği ve bir de yorum desteği bekliyorum. Herkese bol şanslar diliyorum.